Şimdi artık gecenin sonunda kim kaç yıldız aldı, en az yıldızı alan kim oldu? Sıra buna geldi. Şimdi bu ekranlara yansıyacak ve biz de göreceğiz. Gecenin puan tablosu sevgili seyircilerimiz şöyle. İrem Büyürüoğlu bu gecenin ödev alması gereken yıldız adayı oldu. Kendisini sahneye davet ediyoruz.
Nadir senle tanışmak istiyor.
Çok.
Yok yok sorun olmaz, gel sen. Tamam hayatım, bekliyorum. Öpüyorum seni.
Evet İrem, hemen jürimizin yanına gidip
Hadi bakalım. Üçünden biri.
oradan bir zarf seçecek ve yanımıza gelecek. Gel burada açalım. Evet. Ne oldu?
Bir sonraki bölümde aynı oyun içinde üç yerde üç farklı tekerleme söyleme ödevi.
Evet, neymiş tekerleme?
Evet, onu da söylesin.
Tekerlemeyi bir alalım önce.
Ya dene şimdi, en azından bak ilk provanı yapmış olursun.
Evet.
Pireli peyniri, perhizli pireler, tepelerse pireli peynirlerde pır pır pervez ederler.
Evet.
O pipa, o pikap.
Ne?
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up çok zor.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up. Evet.
Evet, öbürü neymiş?
Şu karşıdaki kara kuru kavak. Kararında mı? Ey kara kuru kavak?
Karardın mı ey kara kuru kavak?
Sarardın mı ey kara kuru kavak?
Nasıl yerleştirecek ben de merak ediyorum.
Evet.
Konservatuarda vardı.
Al şu takatukaları takatukacı, takatukacıdan takatukacıdan takatukacıdan.
Aynen onun gibi.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Evet.
Onu biliyor musun?
Evet, ne hissediyorsun?
Mutsuzum.
Neden?
Yani talihsizlikler oldu oyunumuzda.
Evet.
O yüzden de yani sonuncu olmayı beklemiyordum.
İrem, bundan sonrası için bizi şaşırtman lazım. Evet. Biz de diyelim ki vay be İrem'e bak, geçen haftadan beri ne kadar farklı bir şey oynadı.
Aynen.
Farklı bir şey yaptı. Burada moral bozacak bir şey yok. En yüksek puan alan da tamam en büyük aktör, en büyük oyuncuyum demesin. En az puan alan adam da ya benden galiba bir şey olmaz demesin.
Seni kulise uğurluyoruz. Evet, bu gecenin en az yıldız toplayan yıldız adayı İrem'di. Peki tablonun geri kalanı nasıl sevgili seyirciler? Bakalım tepeye doğru nasıl çıkacak? Ve günün birincisi ve ikincisi çok önemli. Ömer Kılıç, Özlem Sagum.
İkisi de üç jürimizden de beşer puan, on beş tam puanla günün birincisi oldular. Tebrik ediyoruz. Kendilerini sahneye davet ediyoruz. Düşüncelerini öğreneceğiz.
Buldum.
Nedir?
Belki Bora'yı birlikte görsek bütün olayı çözeriz.
Aa, abartmayın canım, ürolog muyum ben? Aa, tövbe tövbe. Psikoloğum ben, lütfen uzaklaşır mısınız?
Buyurun arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Neler hissediyorsunuz? Tam puan aldınız.
Şimdi Hamdi Hoca da çalışmalar esnasında sürekli bizi izliyordu ve şöyle bir şey söyledi. Arkadaşlar bu skeç ya çok kötü olacak ya da çok iyi olacak. Yani arası yok öyle bir skeç. O yüzden biz de gerçekten canhıraş çalıştık, sürekli daha iyi nasıl yapabiliriz. O yüzden çok mutluyum. Güzel bir performans sergileyebildiğimiz için teşekkür ederim sizlere de.
Ömer, sen neler hissediyorsun?
Geçen hafta yine bu sebepten dolayı buradaydım. Yani bu sahnede tam e, yakacağım.
Vay.
Öyle bir şey gireceğim. Yani şu anda da yine aynı sebepten dolayı burada olduğum için çok mutluyum. Gurur doluyum. E, umarım izleyen herkese keyif veriyoruzdur. Teşekkür ediyorum. Umarım aynı istikrarla devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Günün şampiyonlarını, gecenin şampiyonlarını kulise uğurluyoruz. Tebrik ederiz. Az sonra iki haftanın kadın ve erkek yıldız adaylarının puan tablosunu göreceğiz ayrı ayrı. Bizden ayrılmayın. Sevgili Kanal D seyircileri, Yıldız De Bana'da günün finalinde şimdi iki haftalık oyunlar sonucunda, oylama sonucunda en çok yıldız alan, en çok puan alan erkek ve kadın yıldız adaylarımızı görüyoruz. Doğa Küçükceylan, Özlem Sagun. Buyurun. Buyurun. Böyle gelin benim yanıma ve Ömer Kılıç. Gel bakalım Ömer. Evet, iki haftanın sonunda en çok yıldız toplayan erkek ve kadın yıldız adaylarımız. Evet Doğa. Ne hissediyorsun iki haftanın sonunda?
Çok mutluyum ama e, ben röportajda sorulduğunda herhangi bir rakibin var mı diye kendim demiştim. E, şimdi Ömer oldu. Ne kadar kadınlar erkekler olarak kazanacak olsak da bu artık umurumda değil. E, senden daha yüksek puanla <laughs> bitireceğim bu yarışmayı.
Herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.
Yıldız de bana, yıldız de bana. Yıldız de bana.